Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, İsrail Başbakanı Netanyahu'yu Beyaz Saray'da yeni görev döneminde ikinci kez ağırladı. Ancak ziyaret Netanyahu'nun beklediği gibi geçmedi. Oval Ofis'te gazetecilerin sorularını cevaplayan Trump, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a övgüler yağdırdı. Hem Netanyahu hem de İsrail basını yaşanan gelişmeler karşısında şok oldu. İşte görüşme sonrası yazılanlar. Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çetin ve zeki bir lider olduğunu belirterek harika ilişkileri olduğunu vurguladı. Ayrıca Netanyahu'ya Türkiye ile ilgili herhangi bir sorunun olursa bunu çözebilirim ama makul olmalısın ifadelerini kullandı. İsrail basınından Hayom gazetesi Trump'ın Erdoğan'a övgüler dizdiğinden bahsetti. Beyaz Saray'daki olumlu havaya rağmen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı gümrük tarifeleri, rehinelerin iadesi ya da Türkiye ile yaşanan gerilimler konusunda somut taahhütlerde bulunmaktan kaçındı ifadelerini kullanan Hayom, başlığında da Trump Netanyahu zirvesi sıcak kucaklaşma belirsiz vaatler dedi ve ekledi. Başkan Joe Biden döneminde geçen zorlu dört yılın ardından Beyaz Saray'daki sıcak buluşmalar ve Trump yönetiminin İsrail Başbakanı Netanyahu'ya sunduğu dostane ev sahipliğini kıyaslamamak elde değil. Ancak günün sonunda Trump Netanyahu'ya yeni gümrük tarifelerini kaldırmaya istekli olduğunu söylemedi. Bunun yerine konuyu geçiştirdi ve İsrail'e zaten dört milyar dolar yardım verdiklerini belirtti. Türkiye konusuna gelince Trump, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a övgüler dizdi ve kişisel ilişkisi sayesinde iki ülke arasında Suriye üzerindeki anlaşmazlıkları çözebileceğini iddia etti. İsrail basınından en ağır yorumlardan biri de Maariv gazetesinden geldi. Başlığa Trump Netanyahu'yu canlı yayında utandırdı, gerçekleri yüzüne çarpan ziyaret başlığını atan Maariv'deki Anna Barski imzalı makalede şunlar denildi. Netanyahu kısa süreli Beyaz Saray ziyaretinde birden fazla konuyu tek seferde çözmeyi umuyordu ancak haftasını yurt dışında bitirirken utandırıcı bir olayla karşılaştı. Bu olay geride çok sayıda soru işareti bırakırken pek de fazla cevap sunmadı. Netanyahu'ya güvenebilirsiniz. Beyaz Saray'da dün gece yaşananları bir saat süren bir canlı yayında pek de uzun olmayan bir süre içinde yorumlamakta zorlanmaz. Utancı bir başarıya dönüştürmeyi veya en azından ilk izlenimi yumuşatmayı başaracaktır. Bilindiği gibi Netanyahu propaganda dahisidir. Ancak Beyaz Saray'daki ortak açıklamadan sonra öğle yemeği ve görüşmelerin bir buçuk saat sonrasında oluşan ilk izlenimini gizlemek ve unutturmak oldukça zor olacak. Çünkü her kelime kaydedildi, yayınlandı ve alıntılandı. Bunu bir kelimeyle tanımlarsak şaşkınlık, üç kelimeyle aşağılayan bir şaşkınlık. Donald Trump, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'la özel ve sıcak dostluğundan da bahsetti. Bu Netanyahu için oldukça şaşırtıcı bir son oldu. İsrail basınından Times of Israel ise Trump'ın İsrail ile Türkiye arasında arabuluculuk yapabilirim, Erdoğan'la harika bir ilişkim var sözlerini başlığına taşırken ekledi. Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı iki bin yıldır kimsenin başaramadığını başardığı, yani Suriye'yi ele geçirdiği için tebrik ettiğini söyledi. Bu ifadeyle Trump, Esad rejimini deviren İslami isyancılara atıfta bulunarak onları Türkiye'nin vekil güçleri olarak tanımladı. Trump, Erdoğan'la arası oldukça gergin olan Netanyahu'ya iki ülke arasında arabuluculuk yapabileceğini söyledi.